Ancak bu yıl sorumsuzluklarla yok edilen ailelerin yasıyla başladı. Bolu Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de yaşanan ve 78 vatandaşımızın hayatını kaybetmesine, 51 vatandaşımızın ise yaralanmasına yol açan yangın faciasının yarattığı tarifsiz acı hepimizin ortak acısıdır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevdiklerine sabır, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ancak bu facia ihmallerin ve çıkar çatışmalarının gölgesinde yaşandı. Sorumluluk alması gerekenler ise hayatlarına hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar. Bu elim olay yalnızca bir tesisin değil, aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sistematik başarısızlıklarını gözler önüne serdi. Sorumluluk anlayışının da olmadığını gösterdi. Bu faciayı daha vahim hale getiren ise Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un henüz yangın söndürülmemişken ilk açıklama olarak sorumluluğunu yönlendirmeye çalışması olmuştur. Sayın Bakan açıklamasında otelin 2021 ve 2024 yıllarında denetimlerinin yapıldığını, düzenli kontrollerinin ve yeterliliklerinin de itfaiye tarafından yapılması gerektiğini söyledi. Sayın Bakan ya kendi bakanlığının yetki ve sorumluluk alanını bilmiyor ya da bu facianın sorumluluğunu almamak için bildiklerini çarpıtıyor. Otelin bulunduğu yer Bolu Belediyesi ve ilçe belediyeleri dahil. Hiçbir belediyenin belediye sınırları ve mücavir alanı içinde yer almamaktadır. Köroğlu Dağları'nda Kartalkaya mevkisindedir. 1982 yılında kış temalı olarak Kültür ve Turizm Koruma Gelişim Bölgesi ilan edilen bir alanda turistik bir tesiste meydana gelen bu yangından bakanlığın sorumluluğunun olmaması mümkün mü? 2634 sayılı Turizmi Teşvik Kanunu'nun ilgili maddelerinde belgelendirme başvurusunda bulunan işletmelerin denetimi, belgeli yatırım ve işletmelerin niteliklerinin denetimi ve işletmelerin sınıflandırılması yetki, görev ve sorumluluğu bakanlığa aittir. Kanun maddesinde yer alan bu açık sorumluluktan kaçma iradesini anlamak mümkün değil. Kaldı ki turizm yatırım işletme ve kuruluşlarının denetimi hakkında yönetmelik hükümlerine göre turizm yatırım ve işletmelerinin işletme ile personel nitelikleri bakanlık denetimine tabidir. Denetimler bakanlık kontrolörleri ve müfettişlerince gerçekleştirilir. Denetim elemanları yıllık programlar doğrultusunda turizm işletmelerini rutin olarak denetler. Ayrıca insan ve çevre sağlığı ile mal ve can güvenliğinin sağlanmasına, müşterinin haklarının korunmasına yönelik tedbirler de incelenir.
Bakanlığın yetki, denetim ve sorumluluk alanlarına dair mevzuat hükümleri çoğaltılabilir. Ancak yetki, denetim ve sorumluluk konusunda kimin yetkilendirildiği çok açıktır. Ama iktidar sahipleri kurallara işlerine geldikleri zaman uyan, işlerine gelmediğinde kaçan bir anlayışı benimsemiştir. Kendi hukuki sorumluluğunu üstlenemeyenler, yetkisi ve sorumluluğu olmayanlara ahlaki sorumluluk yükleyemezler. Bakanın henüz yangın dahi söndürülmemişken neden ivedilikle açıklama yaptı sorusunun cevabı ise bakanlık yazışmalarında ortaya çıkmıştır. 26.05.2024 tarih ve 514 57 49 sayılı bakan onayında yangın önlemleri uygunluk yazıları hakkında bir yazıyla turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin yönetmeliğin geçici madde birincisinde tesislerin yangın önlemlerinin yeterli olduğuna dair ilgili kurumdan uygunluk yazısı alma zorunluluğu tarihi 30.04.2024 iken bu sürenin geçmesinden 26 gün sonra verilen süre sonunda yapılan incelemede yangın önlemlerinin yeterli olduğuna ilişkin uygunluk yazısını gönderemeyen tesislerin sayısı ve turizm sezonunun başlaması göz önüne alınarak süre 31.08.2024'e uzatılmış, üçer aylık başkaca süreler verilmiş, daha da kötüsü tesislerin arşiv dosyasında bulunan itfaiye uygunluk yazılarının kabul edilmesiyle bakan oluru verilmiştir. Yani Sayın Bakan oluruyla turizm sezonunun başlamasından sebep yangın önlemleri esnetilmiştir. Bakanlığın yangın önlemlerine ve denetimlerine bakış açısının ne olduğu da böylelikle anlaşılmıştır. Yine 23.09.2024 tarih ve 570-96-51 sayılı iç yazışma ile bakanlığın kanun ve yönetmelik hükümlerine aykırı bir biçimde yangın önlemlerine ilişkin olarak görev, yetki ve sorumluluğunun bulunmadığı ve tesislerin hak kaybına uğrayarak mağduriyetlerine sebebiyet verilmemesini teminen yangın önlemlerine ilişkin olarak Kontrolörler Kurulu Başkanlığı personeline iç genelge hükümlerinin yürürlükten kaldırıldığı talimatı verilmiştir. Yangın denetimlerine ilişkin olarak bu suretle işletmeci ve tesis sahiplerinin mağdur edilmemesinin talimatlandırılması bir skandaldır. Affedilmez bir görevi ihmal suçudur. Bu talimat ve genelge hükmü iptaliyle açıkça tesis sahipleri gözetilmiş, misafirler ve tesis personelinin güvenliği tehlikeye atılmıştır.
Bakanlığın bakan oluru, talimat yazısı ve genelge hükümlerini iptali esasen bakanlığın kanun ve yönetmeliklerle kendine yüklenen yangın güvenliğine ilişkin denetim sorumluluğunun bizatihi farkında ve bilincinde olduğunu, ancak tesis sahipleri ve işletmecilerin mağdur olmamasını ve çıkarlarını gözetmiştir. Bu durum misafir ve personel güvenliğinin hiçe sayıldığının apaçık bir ilanıdır. Bu yazıdan anlıyoruz ki tesislere yangın önlemlerine uymamak adına her türlü kolaylık sağlanmıştır. Ülkemizin tanıtımı için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak kurulan Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı TGA'nın harcadığı bütçeler ne yazık ki bakanlığın yangın önlemleri ve denetimlerine ilişkin sorumluluklarını yerine getirmemesi nedeniyle boşa harcanmıştır. Bileşik tesisler, konaklama tesisleriyle turizm amaçlı kiralama belgesi düzenlenen yerlerde cironun binde 5'ini ve hazine yardımını da alan TGA, hiçbir fayda maliyet analizi ya da etki analizi yapmadan tanıtımlar yaparken, açıklamalara göre 2024 yılında turizm payı olarak yaklaşık 4,5 milyar TL ve hazine yardımı olarak da 4 milyar TL gelir elde etmiştir. Bu 8,5 milyarlık bütçe tanıtıma harcandığı kadar tesisler ve denetimler için harcanmış olsaydı bu facia yaşanmamış olacaktı ve bu ülke tanıtımına ve itibarına daha fazla katkısı olacaktı. Ancak otelin sahibinin de TGA Yönetim Kurulu üyesi olmasından da anlıyoruz ki bakanlığın da ajansın da tesisler ve denetimler konusunda yetkisinin, görevinin ve sorumluluğunun farkına varması ve yönetim anlayışının değişerek liyakatli kişilerin yönetim koltuklarına gelmesi gerekiyor. Bu elim olay yalnızca bir otelin değil, Türkiye'deki turizm sektörünün de genel denetim sisteminin çöküşünü temsil etmektedir. Her yıl milyonlarca turistin ağırlandığı ülkemizde denetim mekanizmalarının halk sağlığı ve güvenliğini koruyacak şekilde düzenlenmesi elzemdir. Ancak bu mevcut yönetim anlayışı ile mümkün görünmemektedir. Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un özel otelleri ve turizm şirketleri bulunan bir insanı olduğu kamuoyunun malumudur. Bu durum bakanlık görevindeki icraatlarına gölge düşürmektedir. Halkın güvenliğini öncelemek yerine turizm sektöründe kar odaklı bir yaklaşımı benimseyen bir anlayış asla kabul edilemez. Kamu hizmeti özel çıkarlara araç yapılamaz. Sayın Bakan'ın hem özel sektör temsilcisi hem de kamu görevlisi rolü bir arada yürütülemez.
Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamalar sorumluluk kabul etmekten uzak, gerçekleri örtbas etmeye yönelik bir çaba olarak değerlendirilmelidir. Olayın olduğu günden bu yana da sessizliğini korumaktadır. Yangın felaketi yalnızca teknik bir sorun değil, bakanlığın yönetim anlayışının bir sonucudur. Sayın Bakan Ersoy'a çağrımız nettir. Görevde kalmaya devam ederek bu sorumluluğu taşıyamazsınız. İstifa ederek halkın güvenliğini hiçe sayan bu yönetim anlayışının bedelini ödemelisiniz. Bu sürecin yakın takipçisi olacağımızı ve kamuoyu adına hesap vermeye devam edeceğimizi buradan tekrar ediyoruz. Teşekkürler.